Gaziantep'te sokakta iki grup arasında çıkan kavgada ateşlenen silahtan çıkan kurşun dükkanın önünde bekleyen Selçuk Dayan'ın şah damarına isabet etti. Dayan ağır yaralanırken olay anı iş yerinin kameralarına saniye saniye yansıdı. Yaşananlara tepki gösteren Dayan'ın ailesi magandaların en ağır cezayı almasını istedi. Olay on bir Kasım iki bin yirmi üç günü akşam saatlerinde Şahinbey ilçesi Gaziler Caddesi'nde meydana geldi. İddiaya göre kentte alışveriş yoğunluğunun had safhada olduğu caddede iki grup arasında bilinmeyen bir nedenle kavga çıktı. Kısa sürede büyüyen kavgada silahlar da kullanıldı. Silahlardan çıkan kurşunlardan biri ise kavga esnasında dükkanın önünde bekleyen ve olayla hiçbir ilgisi olmayan Selçuk Dayan'ın şah damarına isabet etti.
Benim çocuğum üç günden beri ölümden pençeleşiyor. Babaları dokuz sene evvel öldü. Dükkanın önünde otururken bakkaldan kurşunu geldi çocuğuma. Üç günden beri ölümden pençeleşiyor. Üç, üç kere kalbi durdu, geri çalıştırdılar.
Ne diyeyim kardeşim? Yani böyle bir şey var mı? Çarşı meydanında olasın. Bu saat yani gündüz vaktinde bu olayların yaşanması böyle bir şey olabilir mi ya? Olabilir mi? Orada bir arkadaşımız vardı beraber durdukları. O fark etti. Biz fark biz fark ettik ama yani kurşunun geldiğini fark etmedik. Biz şaka yapıyoruz, hala bir şey yapıyoruz zannettik. Biz kanı görünce zaten deliye döndük. Ve biliyorsunuz ki yani hep duyuyoruz. O kadar kör kurşuna giden dünya kadar insan oldu.